Ya bizim millete farzların önemini anlatamadık. Fariza dediğimiz vakit, farz dediğimiz vakit bunun önemini anlatamadık biliyor musun? Bak bu kadar alim ulema kitaplarında denediler, olmadı. Anlatamadık yani. Bak ben de destekliyorum, yine beceremedik. Bu namaz öyle, ona keza cihat öyle, zekat öyle, birbirinden ayrılmaz. Farz dediğimiz şeyin ehemmiyetini bak. <clears throat> Hac, sadece hacla ilgili bir şey söyleyeceğim. Namaz kılmayanın durumu nedir? Küfürle iman arasında ne vardır?
Perde vardı. Onu kaldırmışsın.
Namazdır değil mi? Küfürle iman arasında namaz vardır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Önemini anlat. Daha ne söylesin istiyorsunuz ya? Küfürle iman arasında namaz var. Sen bunu nasıl kaldırıyorsun? Düz mantık değil mi? Bunu kaldıran adamın imanı ne kadar sağlam iman kalır? Bilmem anlatabiliyor muyum? Namaz nedir ne değildir? İmanınızın delili olduğunu anlattım. Hani imanınızın delili olduğu gibi en büyük günah namazı terk etmek. Bunları anlatmıştık hatırlıyorsanız. <clears throat> Peki namaz öyle de fariza-i cihat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kabul etmez. Zekat yok, cihat yok dedi. Nereye gidiyorsun? Fark etti mi? Ramazan orucu da öyledir. Bak hac için. <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyor biliyor musunuz? Bir kimsenin bak farzların önemini anlatamadık, beceremedik ya. Şu kadar ayet hadisi taşa okusak taş secde eder. Artık düşünün ne kadar taş kafalı adamlar var yani öyle düşünün. Anlatamadık farzın ne olduğunu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bak farzın önemini anlayın diye söylüyorum. Birbirini ikame etmez, birbirinin yerine geçmez, tutmaz ve durumun ehemmiyetini anlayın. Bir kimsenin yanında azığı varsa ve binek bir hayvanı varsa yani Mekke'nin yoluna güç yetirebiliyorsa bu adam, yani yiyecek azığı var, eşinin, çoluğun çocuğunun yiyecek azığı var ve gidebilecek bir bineği varken yani hac ona farz olmuş şu anda değil mi? Bir kimseye hac farz olduktan sonra yani hac etmezse ve hac etmeden ölürse ister Yahudi olsun ölsün, ister Hristiyan ölsün olsun ölsün buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Ne istiyorsunuz? Bu nasıl bir tehdit farkında mısın? Farzları anlatamadık, beceremedik yani biz bunu. Hayyâle sela, hayyâle sela, hayyâlel felah, haydi namaza, haydi kurtuluşa diyor ya. Haydi kurtuluşa, hani bizimkilerde anlayış yok. 5 vakit ezan dinliyorlar, haydi kurtuluşayı anlayan yok. Bak peki sadece kurtuluş namazda mı var? Allah Zülcelal ne buyuruyor? Sen sadece namaz kıldık, kurtulduk öyle mi acaba? Ya eyyühellezine amenü, ey Allah Zülcelal, ey iman edenler buyuruyor. İttakullah, Allah Zülcelal'den karşı gelmekten sakının. Vebtegû ileyhi vesilete, Allah Zülcelal'ini yakınlaştıracak vesileler arayın. Ve cahidü fî sebili, ve Allah Zülcelal'in yolunda savaşın ki lealleküm tüflihun. Umulur ki felaha erersiniz, kurtuluşa erersiniz. Hayyalel felah diyor ya, müezzin sesleniyor. Kurtuluş ermenin şeyi neymiş? Fariza cihatten geçti, fark ettiniz mi şu anda? Ama hakikaten farzların ne olduğunu anlatamıyoruz. Allah Zülcelal innellezine amenü. O iman edenler vellezine hacerü, ondan sonra hicret edenler ve cahidü fî sebilillah. Allah Zülcelal yolunda cihad edenler var ya.
Ülaike yercüne rahmetallah. Allah Zülcelal'in rahmetini onlar umabilir buyuruyor. Bak Allah Zülcelal'in rahmetini kim umabilir? Hani birisi öldüğü vakit arkasından ne diyoruz? Allah rahmet eylesin yani adam ölmüş. Peki adamda farize cihat yok. Gitti adam öyle boş. Hani cihat niyeti yok. Bu şekilde dümdüz gitti. Ne diyeceksin yani? Hakikaten Allah rahmet eylesin. Ama benim diyecek bir şey bulamadığım için öyle söylüyorum farkındaysanız. Sizinki iyi bir niyet dileği. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü insanların çoğunun kalbinde fariza cihat diye bir şey yok. Bilinç, şuur yok. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Bu arada vellezine haceru dedi ya, hicret edenler Allah Zülcelal'leri. Hicret de yok şu anda. Hani bir iman edeceksin, cihat edeceksin. Leallekum tüflihun. Ulaike yercüne rahmetallah. Allah Zülcelal'in rahmetini umarlar. İşte onlar kurtuluş ererler buyuruyor ya. Bak hicret de yok. Allah Mekke'nin fethinden sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurmuştu? Artık bugünden sonra Mekke'yi fethettikten sonra artık daha da hicret yoktur. Ama bundan sonra cihat ve niyet vardır buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Bir iman, iki cihat geliyor farkındaysan ama ahir zamanda gelin görün ki bu ayetler, hadisler hiç yok yani. Durumlar sıfır. Pırıl pırıl tertemiz. Allah Zülcelal'leri buyuruyordu işte. Ellezine amenu, iman edenler ve hacerü ve hicret edenler ve cahidü fî sebilillah, Allah Zülcelal'leri yolunda cihad edenler ve lezine ave ve nasaru ve onlara yardım edenler var ya, hani Medine ahalisinden ensar var ya. Ülaike humul müminune hakka. İşte onlar hakiki müminler onlardır buyuruyor Allah Zülcelal'leri. Şimdi bir düz mantık bir hesap edin. Fariza cihat var mı? İman var mı? Hicret zaten şeyden sonra yok.
Evet.
İşte hakiki müminler onlardır Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Şimdi hakiki müminler bunlar ise. Bak bu hakiki müminler bunlar ise.
Bizim şu an için.
Bunlar imitasyon mümin yani. Ahir zamandaki Müslümanların durumu imitasyon mümin mi acaba? Bu arada kimin hakiki iman sahibi, kimin çakma iman sahibi olduğu açığa çıkacak. Bu da amellerinizde onun alametleri olacak. Fariza cihat yok, ben Allah yolundayım. Namaz kılmıyorum ama Allah'ı çok seviyorum. Oruç yok, hac yok, zekat yok, bomboş. Karıyla kızla takılıyorum ama işte hani hep Allah sevgisinden falan. Hani dinden çıkar bu adam bunu derse bu arada dalga geçmeye gider. Düşün, ahir zamandaki Müslümanlar imitasyon Müslümanlar yani. Götü sıkışınca Allah der, başka zaman yallah der yani. Dua eder Allah ver, hadi dersin yan çizer. Tam olarak bu işte ahir zaman Müslümanları. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri benim ümmetimin seyahati cihattır buyuruyor ya. Bak mantığın ümmetimin seyahati cihattır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Şimdi ahir zamandaki Ramazan Kurban Bayramlarındaki otellerin doluluk oranına bir bakın. %100 değil mi? Yer bulamazsınız. Önceden bir ay önceden filan rezervasyon filan yaparsanız belki. Ben nereden biliyorum? Rezervasyon yaptırdığım için değil, Antalya'da olduğum için. Yani bulamazsın, yer bulamazsın. Bizim seyahat anlayışına bak. Adam Ramazan bayramında, Kurban bayramında tatil bulmuş. Hani kişnemeye kaçmaya çalışıyor. Anne baba ziyareti, akraba ziyareti o bile yok. Bakın düşün, otellerin doluluk oranı %100'e varmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor, ümmetimin seyahati cihattır. Bu hangi ümmet bu? Bu kimin ümmeti? Ahir zamandaki.